Selam arkadaşlar, ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü videom tamamen e, canlılar üzerinde bir video çekeceğim. Bu canlılar nedir? Ne olabilir mesela? E, balık olsun, e, papağan olsun, muhabbet kuşu olsun. Bu tarz canlılar arkadaşlar genelde evimizde bize neşe veren canlılardır arkadaşlar. Ta ki bu canlıları biz mutlu ettiğimiz zaman biz de mutlu oluyoruz arkadaşlar. E, benim anlayışım o. Bu videoyu izleyip de hani nasıl canlı almak istediğini ya da nasıl bir balık almak istediğini ilk önce araştırman lazım arkadaşlar. Nasıl araştıracaksın mesela? E, diyelim ki e, fanusta kesinlikle e, Japon balığı beslenmez mesela. Genelde herkesin yapmış olduğu hatalardan bir tanesi. Fanusta Japon balığı besliyor arkadaşlar. Bu en büyük hata. Canlı üç dört gün sonra ya da bir hafta sonra, bir ay sonra ölüyor. Zaten o kadar küçük alanda yaşasa bile o balık gelişmez. Büyümez. Büyüdüğünü zannedersin ama gelişmez o balık arkadaşlar. En büyük hatalardan bir tanesi e, Japon balığını beslerken fanusta beslenmesi. Beslemeyin arkadaşlar. E, papağan olsun diyelim. Eve bir papağan alacağız. Aldığımız papağan e, kesinlikle eve uyar mı? Yani bizle uyum sağlar mı? Çocuk varsa evde çocukla uyum sağlar mı? Bunlar da çok önemli. Sonradan e, hani pislik döküyor. O dert var. Hani papağan besleyen arkadaşlar pislik derdinden kurtulamaz. Bunu bilin. E, ne oluyor? Gidiyor papağan alıyor. Seviyorsun. Rengi hoşuna gidiyor. E, sana da alışıyor. Sonradan bu papağandan beziyorsun. Pisliğine dayanamıyorsun. O yüzden e, alırken arkadaşlar alırken tamamen papağanımızı bilin. Ne aldığınızı bilin. Araştırın. Direkt gidiyorum ben bu papağan hoşuma gitti alayım diye bir şey yok. Papağanlar zaten sesli hayvanlardır. Bu sefer diyorsun çocuğum var, çocuğum uyutmuyor. Ee, e, sabahın köründe beni kaldırıyor. Yani bu tarz şeyler olan şeyler arkadaşlar. Ee, benim bir Jako papağanım vardı mesela. Ee, ben vardiyalı çalışıyorum mesela. Güvenlik görevlisiyim arkadaşlar. O papağan e, sabah saat altıda öyle bir ötüyor ki Jako papağanı besleyen arkadaşlar bilir. Yani alarma kurmaya gerek yok. Her sabah altıda onun sayesinde kalkıyordum. Ha, onu beslemek, onu büyütmek, onu eğitmek e, e, çok güzel bir şey. Çünkü ben almadan önce biliyordum yani o tarz e, sıkıntılar olacağını, hani sesli bir hayvan olduğunu e, biliyordum mesela. Ama ne var? E, küçük papağanlar da var mesela. Forks papağanı var mesela. Önceki videoda ben tanıtmıştım. O tarz papağan da alabiliriz mesela arkadaşlar. E, balığa gelelim. E, balık e, dediğim gibi e, aldığımız balığın hacmi var. Yani diyelim ki bir diskus balığı normal e, yirmi litrelik otuz litrelik akvaryumlarda bakamaz.
üç yüz litrelik, dört yüz litrelik, beş yüz litrelik akvaryumlarda bakabilirsin. Bunu da araştırırken, yani balık alırken iyi araştırmak lazım arkadaşlar. Hani kafanıza göre gidiyorum ben balık alıyorum, balıklar hoşuma gitti diye bir şey yok. Kesinlikle yok. Çünkü e, sonra üzülen siz oluyorsunuz. E, hobiye baş, yeni başlayan arkadaşlar bu hatayı çok ediyor. Araştırmadan hoşuna gidiyor. E, güzel geldiğini zannediyor balığın. Gidip o balığı alıyor. Tamam, onda sıkıntı yok. Ama sonradan ne oluyor? O balık ölüyor. O balık gelişmiyor. O tarz e, e, videolar bana geliyor mesela. Diğer videolarımda çekeceğim. Böyle hani soran, soru soran arkadaşlar var. Onlara cevap vereceğim. E, bundan sonraki videom o şekilde olacak arkadaşlar. Bunu da bilin. E, diğer türlü dediğim gibi alacağın canlıyı kesinlikle iyi araştırmanız lazım arkadaşlar. Yani genelde büyük hatalar çok var. Yani az araştırıyoruz, iyi bakmıyoruz. Sonradan aldığımız canlı e, sizi hüsrana uğratıyor. Aslında hüsrana uğratmıyor. E, onun yaşama şekli, onun hayat şekli o. Yani ona aldığımız zaman iyi bir yer, papağan olsa, kuş olsun, güzel bir yer. Yani küçük kafesler bile olmayacak. Kuş, muhabbet kuşlarında olsun, papağanlarda olsun, oyuncakları olacak. O tarz şeyler arkadaşlar gerçekten e, sizi ve arkadaşınızı, dostunuzu mutlu eder. Çünkü eve aldığınız bir kuş, bir papağan sizin dostunuz olacak. O dostunuza çok iyi bakmanız lazım. Ha, bunu ne zaman anlayacaksınız? Bu dediklerimi yaparsanız eğer e, o kuş, o papağan size kesinlikle ne yapacak biliyor musun? İlgi alakası artacak. Ve onun sağlık durumunu göreceksiniz. Siz daha çok mutlu olacaksınız. Yani öldüğü zaman e, üzülüyorsunuz. Hani o tarz videolarda atıyorlar bana mesela papağanım öldü, e, bunu yaptım diye. Hani bunu yapmadan önce sorsaydı ona göre önlemini alırdık. Ama ona hani şimdi dediğim şey bu arkadaşlar. Kesinlikle alacağınız canlıyı araştırın. Direkt kafadan ben gideyim bu kuşu alayım, bu muhabbet kuşunu alayım diye bir şey yok. Bunlara bakabilecek miyim? İlk önce kendine bu soruyu soracaksın. Ha bak ben bakabilirim diyorsun, alabilirim diyorsun. E, sorun değil, git al ama araştır. Ve e, en iyisini yapmaya çalışın. Çünkü bunlar sizin e, dostunuz olacak. E, size alıştıktan sonra e, göreceksiniz ki e, o dostunuzdan ayrılamayacaksınız. Sizin için e, gerçekten çok farklı bir e, dost olacak. E, dili yok belki ama sizi e, sevgisiyle, yanınız, yanınıza yaklaşmasıyla, sizi öpmesiyle e, gerçekten çok güzel bir duygu olacak. Yani hissedeceksiniz onu, o sevgiyi hissedeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz şeyler e, önemli. E, aslında bizde böyle araştırma olayı yok. Araştırsak e, papağanlar olsun, balıklar olsun mutlu edebiliriz. Ama ilk önce kendinizi eğitmeniz lazım arkadaşlar. Neden kendinizi eğitmeniz lazım? Bir papağanı, e, bir muhabbet kuşunu, e, bir balığı bakabilir miyim diye kendinize sormanız lazım. Bu videoyu burada e, sonlandırıyorum arkadaşlar.
Sormak istediğiniz bir şey varsa e, bu videonun altına yorum atarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.